Belediyesi tarafından düzenlenen ve yerel değerlerin ortaya çıkarıldığı Çatalca Yöresel Çalgı Yarışması bu yılda coşkulu kalabalık tarafından karşılandı. Çok sayıda ekibin performans sergilediği yarışmada birinci olan ekip elli bin lira ödül aldı.
Darbukalara vuruldu. Klarnetler konuştu. yediden yetmişe herkes çalgı yarışmasında coştu. Trakya'da her yıl düzenlenen Çatalca Yöresel Çalgı Yarışması'nda bu yılda renkli görüntüler vardı. Çatalca, Silivri, Edirne ve Trakya'dan gelen yerel müzisyenler en iyi ben çalarım dedi. Klarnetler, kanunlar, darbukalar ve davul zurnalarla harika performanslar sergilendi.
doksanlı yıllardan beri yapılan bir yarış gelenek de aslında. Buralarda daha önceden Serkan Çağrılar gibi sanatçılar da bu sahnelerden geçti.
Dolu dolu bir yaz geçirdik. Kültür, sanat dolu bir yaz oldu. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Yarışmada birinciye elli bin T L para ödülü verildi. Eğlence ise gecenin geç saatlerine kadar devam etti.
Efendim bu keyifli haber.